Evet arkadaşlar, ufak tefek işler vardı, onu halledip geldim. Şöyle. Heh, ne yapıyorduk biz en son? Biz en son arkadaşlar meşe ağacı kesiyorduk. Niye? Apple çıksın diye. Evet, Apple çıksın diye meşe ağacı kesmeye giderken ben. Of, zırhlarla da bir özgüven geldi, bir özgüven geldi bana. Şimdi. Hop hop. Ya ben Ender ejderhasını böyle de keserim de. İşte. Şartlar el vermiyor. Ne yapalım? Şöyle biraz ağaç keselim ki arkadaşlar Ender ejderhasını rahat kesebilirim. Şöyle gördüğüm bütün meşeleri keseceğim. Küçük meşeleri. Çünkü öbür meşeleri kesmek Allah bilir ne kadar zamanımızı alır. Şöyle şunları keselim. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar. Ve de ne yapıyoruz? Bir şey yapmıyoruz. Ha, elma düşmüş bile. Şu küçük küçük meşeleri keseceğimi söylemiştim. Bizim dünyamızda küçük meşelere yer yok lan. Aha. Meşe ağacı. Küçük büyük meşeler. Aa, selamünaleyküm. Ne getirdin? <laughs> Evet güzelmiş. Aynen aynen. Evet bu küçük meşeleri kestik. Ormana yakın meşeleri de kesmek istemiyorum. Hop. Hop bakalım.
Yani bir adet ne almak isterim yanıma? Yanıma bir adet kırılmazlık kitabı almak isterim. Şey için o da. Elytra için. Aa, Elytra için yanımıza fishing de almamız gerek. Şöyle bir bakalım, Apple falan düşmüş mü? 2 Apple'ımız oldu çünkü. Hop. Tamam. Aha, elma. En sevdiğim şey. Tamam. Oo, daha çok elma. Ha. Bu zaten bu elimizdekilerle 8 tane yapabildiğim için 8 taneden sonra daha kasmayacağım. Arkadaşlar. Hop bakalım. Hop hop. Hop bakalım. Tamam. Omega 3. Evet. Bakalım elma düşmüş mü? Bize 3 elma daha lazım. Aa bak, şunları kesmemişiz. Bunları da keselim. Kaç daha? İkinci siteyi tamamlıyorum. Hop bakalım. Daha elma düşen bir yer yok. Elma düşen bir yer yoksa ben de yokum kardeşim. Bana elma lazım. Burada o kadar ki ağaç kesin. Ha, bir elma daha düşmüş. İyi, şunları da keselim. Hop hop. Şöyle arkadaşlar. Evet, burada daha kesecek ağaç var. Keselim. Üçüncü siteye geçtik ya. Neyse, odun kastık en azından. Sanki Ender ejderhasını kestikten sonra seriye devam edecekmişim gibi. Gerçi belki ederiz ya. Final vermeyeceğim. Ama sık da çekmeyeceğim. Çünkü yapacak bir şey yok. Anladın mı? Warden'la Wither'la da kapışmak ister miydim? Yok ya. Kapışırım belki. Belki kapışmam. Çünkü abi çok survival çekmek istemiyorum. Dönüş serisi olarak çektim. Lan etrafta elma yok mu hiç? Bana elma lazım. 6 tane elmamız var. 6 tane. Abi gene 6 tane. Hep 6 elmamız var. Yok mu bu güzel kardeşinize bir elma ya?
Allah Allah. Anca fidan. Aha elma. Güzel elma düştüyse. 7. elma hazır. Ya şunu yiyelim arkadaşlar. Yok mu daha fazla ya? Ağaçları da keselim. Of of. 7 adet elma. 7 adet elma. 8.si ne zaman geliyor? Tüy düşüşü 1. Birkaç bakayım. Evet, ben iyice saçmalamaya başladım arkadaşlar. Arkadaşlar. 8. elma düşmüyordu. 8. elma düşmüyordu. 8. elma niye düşmüyor la? Bir şuralara bakalım, belki düşmüştür. Bu ne ha? Bu benim şey geldiğim. Bak ben bunu kesmemişim ha. Şakayık. Siz desiniz şakayık. Ha. İşte Arda'nın max espri seviyesi. Max yapabildiğim espri. Bu yani. Şöyle ışık lazım. Işık gerekli. Işık olmayan yerde hiçbir şey olmaz arkadaşlar. O yüzden ben de ışık yaktım şimdi. Ya hadi bir elma, bir elma ya. Bir elma daha ya. Hop bakalım. Şöyle etrafta ne kadar ağaç varsa kesiyoruz. Kes kes bitmiyordu. Lanet olası ağaçlar. Şaka şaka, ağaçlar güzeldir, ağaçlar gereklidir arkadaşlar. Ne kadar boş yapıyorum ya. İlk defa bir iş yaparken hızlandırmayı almadım. Onda da boş yaptım. Oh. Hop bakalım. Şöyle. Bakalım bakalım. Bakalım.
Şu fidanları attık gitti. Şu elmalar ne zaman düşecek? Bakır var. Böyle sonunda be. Ben gidiyorum. Benim burada işim yok artık. Şöyle gördüğüm yerlere de ağaç dikeyim. Ağaç gerekli çünkü. Tamam. Buralar geri orman olur. Şöyle gidelim gidelim. Bakalım. Evimize geldik. Şimdi altın elmaları yapıyoruz arkadaşlar. Tabii önce uyumamız lazım. Uyumazsak sıkıntı büyük çünkü. Biraz yemek yiyelim ama tabii ki de önce. Bakın bende daha fazla gold var mı? Bir gold yapabilecek kadar. Bir gold daha yaparsak 9. altın elmayı yapıyoruz. Evet, bir gold eğer bu ısıtılıyorsa yapılıyor. Evet, ısıtılıyormuş. Şöyle ısıtsın. Bir altın parçası versin. Sonra şu da bir altın parçası versin. Arkadaşlar. Ve 9. Golden Apple'da yapalım. Gel lan buraya. Sen de gel lan buraya. Siz de gelin lan buraya. Evet arkadaşlar, 9. Golden Apple'da yaptım. Orada dursun. Abi şu odunlardan sadece bir stack'ini yanımda taşıyacağım. Kalanını almayacağım bile. Hop, şunları al gitsin. Şunları da at gitsin. Blok yeteri kadar aldık zaten arkadaşlar. O yüzden sorun sıkıntı yoktur. Şimdi bizim iksirlerimizi yanımıza alalım, evet. İksirler gerekli arkadaşlar. Başka yanımıza ne alalım? Şöyle eğer alalım. Yolda falan eşek görürsek lazım olur diye. İsim etiketi almaya gerek var mı? Yok bence. 17 adet derimiz varmış. Ha, 17 adet deri iyi. 17 adet deri. Şöyle iyidir. Şu kitap alalım bayağı yanımıza. Şöyle yanımıza. Şöyle kitap, barut alalım. Barut kasalım bir de yolda. Ender şeysini ararken. Bir adet biraz lapis alalım. Şöyle lapis. Ve kitaba büyü basalım arkadaşlar. Kırılmazlık 3. Koruma 2. Bana kırılmazlık 3 lazım. Kırılmazlık 3 nasıl kasılır arkadaşlar? Levelle. Level nasıl kasılır? Kuvarsla. Kuvars kasmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, hem blok da kasmış oluruz. Şöyle bir 30 yaparsak burayı. Yani belki kim bilir arkadaşlar, bir netherite falan buluruz. Şöyle 27 level olduk bile. Hop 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 arkadaşlar, hop hop diye ne amaçladım ben de bilmiyorum. Kesiyoruz. O gold da çıktı. Gold iyidir, iyi. Gold güzel. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Baksanıza arkadaşlar, levelimiz arttı bile. Şöyle. Ya senin hiçbir gereğin yok. Anladın mı beni? Hop hop. Şöyle. Hop bakalım. Aa, bizim altyazılar kapatılmış arkadaşlar. Altyazıları açalım biz. Biri kapatmış altyazılarımızı. Kim kapatmış bilmiyorum. Şerefsiz Piglin ta nereden benim bu altınları aldığımı görmüş. Yani. Hiç yakıştıramadım. Böyle böyle. Ya bir de senle mi uğraşacağız ya? İşte zırhımızın iyi olması iyi bir şey. Zırhın güzel olması arkadaşlar. Yoksa böyle sorunlar çıkabiliyor. Şöyle aşağı gidelim. Tabi aşağıda bir sürü kuvars var ama aşağıya inip de canımızı riske atmak yerine normal insan yolundan ilerleyelim biz arkadaşlar. 30 level olalım. Yeter. Hop hop. Bakalım bakalım. Ne atalım envanterimizde? Şunu at gitsin abi. Şunu da at gitsin. Ya da dur. Bunu al. Şu altına at gitsin abi. Bunun altına çok da gerek yok. Hem kritik bölgeler. Kritik. Hop. Şunlara kes gitsin. Hop hop. Ben bunları niye kırdıysam ben konuşmaz da oldum. Bu bölüm bayağı uzun olacak. İki part ayırabilirim. Şöyle. Ya da tek part olarak atarım. Bu bölüm arkadaşlar, Ender Ejderhasını kesmeye gitmeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü bölümün uzunluğundan belli oluyordur.
Şöyle biraz netherite de bulsak çok güzel olur. Aslında. Hop. Ya şimdi 2 saat bunlarla mı kırmakla uğraşıyoruz ya? Öf. Şöyle. 29 level'da takılı kalmışız. Şöyle arkadaşlar 15. level'a gidelim. Belki bir netherite falan buluruz ha. Ne dersiniz? 14. level demek istedim. Hop. Şöyle. Baksanıza şöyle. Şöyle etrafa bakıyorum. Etrafta netherite yok. Kuvarsların orada çok olur. Ona bakıyoruz bir. Kuvarsların orada da çok yokmuş bile. Tamam 30 level olduk. Belki 31 olur. <laughs> Aha, komik sayı. Biraz netherite görürsek güzel olacak. Hop. Hop hop. Yok. Çık yukarı, çık çık. Evet. Açalım bakalım. O zaman arkadaşlar ben bu bölümü burada bitireyim. Bu bölüm bir tık uzun olacak gibi. Önümüzdeki bölüm eve gider. Büyü işlemlerini halleder ve yola çıkarız o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu F3'ten de çıkalım.